Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram hesabınızın takipçi sayılarını hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda dört bin dokuz yüz tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Hadi gelin bu Instagram hesabının takipçi sayılarını sizlerle beraber arttıralım. Bugün arkadaşlar Anabine sitesindeyiz. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızdaki bütün platformlardaki hesapları daha doğrusu e, geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Instagram'dan Facebook'a, Reddit'ten Snapchat'e, Bigo Live'den Google'a kadar birçok hizmet var. Gelin sizlerle beraber bunları test edelim. Linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yol butonuna tıklayarak siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Platformlardaki hesaplarımı zaten burada görebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Bu işlem ücretsiz de yapılıyor. Onu da zaten birazdan göstereceğim. İlk önce Instagram bölümüne tıklıyorum. Sayfayı aşağı kaydırdığımda burada kategori kısmı var. Tıkladığımda bakın Instagram'da bütün şeyleri burada görebiliyorum. Farklı platformlar için de farklı platformlara tıklamam gerekiyor zaten görmüş olduğunuz gibi doğal olarak. Buradan kategori kısmına tıklarım ve herhangi bir Instagram takipçi kısmını seçeceğim. Takipçi, repost, beğeni, izleme gibi servisler de var. Mesela yabancıya tıkladım örneğin, seçtim orayı. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmem gerekiyor. İyiden kötüye kadar veya kötüden iyiye kadar, yani en basitten en yükseğe kadar gönderim sağlayabiliyorsunuz. Buradan ben de seçtiğim bir tanesini. Geliyorum Instagram hesabıma. Profil bağlantımın tamamını kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim takipçi adedini buraya gireceğim arkadaşlar. Örneğin bu hesaba yüz tane takipçi göndermek istiyorum ki yüz tane gönderdikten sonra beş bin takipçim olsun. Yazdım yüzü. Sipariş butonuna tıklıyorum ve şu anda yaklaşık on T L gibi bir miktara yüz tane takipçimin siparişini vermiş durumdayım. Şimdi artık benim bu Instagram hesabıma bu takipçiler gelecektir ve kısa süre içerisinde hesabımızdaki takipçi sayısı artış gösterecektir. Bu işlem için bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak bakiye ekleyebiliyorsunuz. Sayfayı aşağıya kaydırdığınızda burada bulunan görev yap bakiye kazan kısmından arkadaşlar sizler de bedava bir şekilde bakiyeler kazanabiliyorsunuz. Bu birinci para kazanma yöntemi. İkincisi de satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada da site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi çekip site içerisinde kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da aktif. Artık Instagram hesabımızda bu takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bakın gelmeye başlamışlar. dört bin dokuz yüz kırk üçten takipçi ulaşmışız. Yavaştan bu bütün takipçiler hesabımıza gelecektir ve bu sayede işlemimiz sonlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.